Evet, bulunmuş olduğumuz yer Karadeniz bölgesine yakın ve en yüksek dağ olan Trabzon ve Giresun'un ortak alan kullanım yaylası olan Sis Dağı Yaylası'nın bulunduğumuz o yerde Giresun toprağındayız. Giresun'un Beyazıt Köyü yaylacıların kullanmış olduğu yayla. Bilindiği gibi bu yıl mevsimsel olaraktan ani bastıran yağmurlarla beraber şiddetli şekilde kar yağışları oldu. Bulunmuş olduğumuz güzergahta da yukarı tepeden aşağıya kar kütlesinin yoğunluğuyla beraber gelen çığ aşağıdaki obacıların evlerini yıktığı bilgisi ulaşmıştı bize Mart ayının ilk haftasında. Tabii o zaman da kar da olmuş olduğu için görgü tanıkları, hane sahipleri camilerinin yıkıldığını söylemişlerdi. Bunun yanında meskenlerin yıkıldığını söylemişlerdi. Camiyle beraber ilk etapta 20 tane evin yıkıldığını söylemişlerdi. Biz de tabii karlar eridi. Yine geldik buraya. Ancak gördüğümüz manzara bizi çok ürküttü. Yani heyelan demeyelim buna da, yani 2022-23 yılında Maraş depreminde yaşanan depremin aynısı diyelim bir şekilde. Yani korkutucu bir yıkım olmuş burada. Yani burada heyelanından daha çok yukarıdan yamaçtan kopan, yani şu an görmüş olduğumuz güzergahta planlama yapılmış. Hiçbir şey gözükmüyor ama manzarayı gördüğümüz zaman burası deprem bölgesi zannediyoruz aynen. Yani kendimizi medya mensubu olaraktan deprem bölgesinde hissediyoruz. Çünkü cami yıkılmış, mescit yıkılmış. Sadece caminin önündeki bir tuvalet kalmış. Caminin etrafındaki görüyorsunuz şu an bütün evler yıkılmış. Sanki deprem ya da bir bomba atılmış misaliyle beraber. Görmüş olduğunuz yer böyle. Çünkü bir şekilde insanların haberdar olma şekilleri de şöyle. Kar yağdığı için şu an önümüzde biliyorsunuz içinde bulunduğumuz Mayıs ayını itibariyle beraber ilk haftasıyla beraber önce koyun göçerleri çıkacak. Haziran ayının ilk haftasıyla itibariyle beraber ardından da yaylayı konaklayacak olan göçer aileler çıkacaklar. Ancak şu anki görmüş olduğumuz yerde bunlar kapılarını kilitlediler, evlerine gittiler. Sahile, mezraya ya da çalışma alanlarına, ancak kapılarını gelip açamayacaklar. Doğal afet açtı. Tabii doğal afetin önünden kaçmak imkanımız yok bizim. Yani ne yaparsa Yüce Mevlam iyisini yapar. Bizlere izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.